Liselere geçiş sistemi kapsamında düzenlenen L G S sınavı heyecanı başladı. Türkiye genelinde gerçekleştirilen liselere geçiş sistemi kapsamındaki L G S sınavı Gaziantep'in Yavuzeli ilçesinde de başladı. Toplam iki oturum halinde gerçekleştirilen sınavda doksan soru yer alıyor. Sınav öncesi öğrenciler ve aileleri okulların önünde toplandı. Öğrenciler sosyal mesafe kuralları uygulanarak okul bahçesine alınırken aileleri ise içeri alınmadı. Öğrenciler içeride ter dökerken aileler de dışarıda onlara dua etti. Veliler tüm öğrencilere başarılar dilerken bu maratonun uzun soluklu olduğunu ifade etti.
Bir yıldan beri L G S'ye hazırlık içerisindeler. Bu vesileyle emeği geçen öğretmenlerimizden ve özveri içerisinde olan okul yönetimlerinden hepsine ayrıca birer birer teşekkür ediyorum. Çocuklarımıza da bu sınavda başarılar diliyorum.